Merhaba arkadaşlar. Bugün yine KanlıAy. Her zaman olduğu gibi yerde karşılamaya çalışacağım. Sadece yukarıya üstümü boşaltmak için çıkacağım. Bu sefer biraz daha tedbirliyim. Çünkü bayağı bir zor geçeceğini düşünüyorum.
Incoming enemies, prepare for conflict.
Çünkü şeyler bayağı bir zorlamaya başladı beni. Görevler de zorlamaya başladı. Evet, çok varyete yapmaya başladılar. Sağa sola çok kaçıyorlar. Şu elemanlar da çok geliyor. Bilmiyorum nasıl geçecek ama bayağı bir zorlayacak beni, öyle düşünüyorum. Çekip atayım dedim. Yani bayağı bir deli gibi koşuyorlar.
My senses have picked up something.
Vurdular mı da güzel vuruyorlar. Çok varyete yapıyorlar, çok. Oraya çıkma, kafanı kopartırım. Bunlar da hızlandı ya. Bunlar da bayağı hızlandı.
Evet, gelin bakalım. Bugün biraz uğraşacağız. Çok süratliler. Bir de zor ölüyorlar arkadaşlar. Yani tek attıklarımın çoğu iki üç atıyorum bazen.
I've got a bad feeling about this.
Buradan ayrılmayacağım fazla. Çünkü sandıklarımı buraya attım. Buraya da sandık koydum. Daha önceden koymuştum bunları. Hiç fırsat vermiyorlar hiç. Çok güzel bir kanlı ay olacak. Şöyle geçeyim. Ben bunları hiç patlatmadım. Bunları tamamen aklımdan çıkmış. Görüyor musunuz nasıl kaçıyorlar? Kenara kaçıyor adam resmen ya.
Incoming enemies, prepare for conflict.
Vurdu, gene vurdu. Havada vurdu bana ya. Nasıl yaptın o işi? Aferin sana. Lan. Çekil oradan, kafanı koparmayayım. Evime çıkmayın. Yap sen variyete. Ben de ayağına sıkarım. Variye yapan, variyete yapanları önce sakat bırakacağım. Gördünüz mü nasıl variyete yapıyor ya? Gel bakalım gel. Patlarsan da şuralarda patla gel. Sen patla. Ben çatlayayım, sen patla. Kalkma. Kalkma. Kafan yerinde kalırsın. Kalkma.
Neredesiniz? Ha, burada mısınız? Tamam. Tamam tamam. Şuradan kuş geliyor. Nasıl koşuyor arkadaş ya. Herhalde.
Master, we are not alone.
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Bana koşuyorsunuz. Gelmiyor ya. Gelin bakalım, gelin. Sizden korkan zombi olsun. Oo, ne oluyor? Kuşlar arttı. Kuşlar arttı. Gelin bakalım. Fotoğrafını çektik. Nasıl ya varyete yapıyor ya. Ölmedin değil mi? Tahmin etmiştim zaten. Kuş neredesin? Gel. Ölmüyor arkadaş.
My senses have picked up something.
Bunlar bayağı bir... Hop, o ne? Lan sen ölmüştün. Evet gel. Gel. Sen de gel. Vallahi içinizden geçerim. Hiç sofaat yok. Gel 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 gel. Sen de gel. Gel bakalım. Haydi kaçırdım kuşu. Arkadaşım nasıl varyete yapıyorsun sen ya? Var mı kalkan? Yok. Şu müsaadenle şunu alayım. Teşekkür ederim. Sen öldün. Ha, buradan mı geliyorsunuz? Evet.
Bir yerime çıkacağım, mermi almam lazım arkadaşlar. Burada hiç kimseyi öldürmeyeceğim. Evet, tamam, devamdır. Hop. Gelin bakalım, gelin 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 gelin.
Incoming enemies, prepare for conflict.
Hop, aldım aradan. Aldım, sıyrıldım.
How may I assist you?
Ya yürü git. Vur vur vur, sen de vur. Yavaş, hızını alamadın mı? Gitme oraya. Gel buraya. Vurdu. Senin yüzünden dayak yedim. Vurdu gene ya. Nasıl vuruyorsun arkadaş? Ben sana vuruyorum. Böyle fotoğrafını çekerim. Hop. Ya nereye kaçıyorsun? Bir dur ki. İlla havadan vuracağım seni. <sighs> Ayağına. Sen çok koştun.
I've got a bad feeling about this.
Bulaştırdınız. Kalkıyorsun demek ki.
Şuradan çantayı alalım. Şurada da bir çanta olacaktı mavi. Evet, onu da alalım. Tamamdır. Gelin bakalım. Öldün mü hemen sen? Gel bakayım, gel. Gel. Gel bakayım.
Master, we are not alone.
Kalkma. Yedik gene de ya. Hop. Hop. Sakin ol. Saat kaç oldu? İki buçuk. Mermimiz yetmez. Bunu bırakacağız. Ne haber? İyi misin? Kafana bak, yerinde mi? Değilmiş. Evet. Evet, aldık.
Incoming enemies, prepare for conflict.
Bir üstümü boşaltabilirsem süper yapacağım. Tamamdır. Hadi atlayalım, şuraya gelsinler. Gelin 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 bakayım. Bunların kafalar yerinde yok. Unutmuşum. Bir tanesi içe gitti. Ha, yokmuş.
My senses have picked up something.
Hop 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 hop.
Incoming enemies, prepare for conflict.
Susuzluk varmış. Şuradan biraz su içelim. Bitti galiba. Evet. Bitti çok şükür. Tamamdır. Neler çıkmış bir bakalım. Şu mermileri ben koymuştum. İki tane kağıt çıkmış artı altı. Hadi işe yaramaz o. Şu. Bu da bizimkinin üstündeki aynıymış. Şuraya da koydum. Buraya da bir bakalım neler çıkmış. Bütün çantaları aldığımı düşünüyorum.
Ne var? Yok bir şey. Artı dörtmüş bu. Ha, şu drone farı. Onu da okuyalım. Evet arkadaşlar. Bu kadardı. Sen daha yeni mi uyandın? Ne yaptın? Yeni uyanmış. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.